İki tane çocuğum var. Ee, çok zor oldu özel sektörde çalışmak. Ee, dolayısıyla bir de pandemiyle birlikte evde kalmak e, çok sıkıcı hale geldi. Ee, bir kadın olarak hani annelik içgüdüsüyle sürekli olarak üretmeye o kadar e, alışmışız ki evde olup üretmeye çalıştım ben aslında pandemiyle birlikte. Ve dolayısıyla e, içimdeki bu gücü fark edip neden e, bu işe girmeyelim fikriyle yola çıktım. Bir girişimci kadın olarak evlerde ve iş yerlerinde boyayla dönüşüm işi yapıyorum. E, tabii bu yolda yalnız olmadığım için, e, güçlü kadınların var olduğunu bildiğim için böyle bir ekip kurmaya karar verdim. Ve e, şu an on iki kişilik bir e, kadın ekiple birlikte evlerde ve iş yerlerinde boyayla dönüşüm işi yapıyoruz. E, duvar boyamasından tutun, dekoratif uygulamalara kadar e, her uygulamayı yapıyoruz. Zaten kadının elinin değmesi mucizevi bir şey her alana. Biz bunu gösteriyoruz aslında. Kadının elinin değdiği her yerde çiçekler açıyor malum ve dolayısıyla erkeklerin yapıyor olduğu her işi yapabiliyor olmak bizi daha da güçlü kılıyor. Öncelikle iş görüşmelerimizde gerçekten mi, hakikaten sadece kadınlar mı yapacak bu işi gibi tepkiler alıyoruz ve gelip e, uygulamaları işte yer, yere düşen boyanın temizliğinden, etrafa sürmeden çalışmamızdan, her ayrıntıdan e, çok fazla mutluluk duyuyorlar ve e, bu bir gerçek ki e, işte ev hanımları evdeyken, ev içerisindeyken erkek ve ustayla çalışmaktan aslında çok hoşnut değiller. Tamamımızın kadın olması onların çok tabii ki hoşuna gidiyor. Hatta şu an bu projedeyken ev sahibimiz e, duvarları da boyatmak istediğini söyledi. Bir usta aradığını söyledi ve dedim ki biz duvar boyası da yapıyoruz ve inanılmaz mutlu oldu. Şimdi bu evin duvarlarını da boyayacağız mesela kadın ustalarla birlikte. Bir tane bile e, kadını iş hayatına, çalışma ekonomisine katabilirsek, kendi ekonomilerine katkı sağlamalarına yardımcı olabilirsek bizim için çok kıymetli.
Ve biz bu yolda olabildiğince ilerlemeye, yanımıza daha çok kadını kata kata ilerlemeye devam etmek istiyoruz. Biz kırmadan, dökmeden evi maksimum iki üç günde dönüştürüp değiştirip teslim ediyoruz. Kadın titizliğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü hakikaten birçok gittiğimiz evde mesela kapıları boyarken duvarlara bir bakıyoruz. Ee, ustalarımız sağ olsunlar duvar boyasını kapının her yerine bulamışlar. Hani o mesela o bakış açısı çok başka. Kadının bakış açısı çok başka. Ya da mesela bir erkek usta boya renklerle alakalı fikir veremiyorken bizim hani kadın olmamız burada çok e, güzel bir nokta oluyor. Fikir veriyoruz. Şu renk buraya yakışır, şöyle olur gibi.
Önce kursa eğitim aldım. Sonra kendime ho- hobi olarak boyamaya başladım. E, pandemide işte evde bulduğum şeyleri boyuyordum. E, akrabaların işte mutfak dolaplarını falan boyuyordum. E, kendime bir sayfa açtım. Bianca Boya'dan teklif geldi. Merve ile birlikte e, Sakarya'da boyama işine başladık. Kendi paranı kazanmak çok güzel bir şeymiş. Ev hanımlığından belli bir yaştan sonra hani hiç aklımda yoktu yani böyle bir şey yapmak. Benim için de güzel oldu. Yani çok inanmıyorlar önce, siz mi yapacaksınız diyorlar. E, yapıp boyadığımız zaman eşleri de ertesi gün gittiğimiz zaman gerçekten çok güzel boyamışlar diyor. Tertemiz, erkek işçilere göre daha güzel, daha temiz yapmışlar diyorlar. Güzel karşılıyorlar.
Ben kendi mutfak dolaplarımı boyamaya karar verdim. Böylelikle e, Merve Hanım'ın bu işi yaptığını öğrendim. Onunla tanıştım. Ondan danışmanlık aldım ve e, kendi mutfağımı uyguladıktan sonra e, ekibe dahil olmaya karar verdim ve bu şekilde başladım. Ailem bunu olumlu şekilde karşıladı e, ve beni desteklediler. E, bu da benim için e, güzel bir şey oldu. E, daha çok e, işe sarılmama e, sağladı diyeyim. Bir yılı geçti, beraberiz, ekiple beraber çalışıyorum. Yani şu ana kadar e, çok sayıda eve gittik. yüz iki yüz civarı, belki daha da fazla olabilir. Gittiğimiz evlerde işimizi yaparken zaten e, bir hani para karşılığında iş yapılıyormuş gibi değil. Kendi evimizde nasıl iş yapıyorsak, nasıl bir uygulama yapıyorsak aynı şekilde uygulamamızı yapıyoruz ve çı- çıkarken de e, genelde e, evimizde nasıl iş yaptıysak, temizleyip bırakıyorsak o şekilde temizliğini yapıp ev sahibine teslim edip çıkıyoruz.
Boyayla da şöyle tanıştım. Ee, Kocaeli'de ikamet ediyordum. Sakarya'dan bir daire tuttuk. Buraya iş sebebiyle geldik. Ee, kiraladığım evin e, dolapları, kapıları hoşuma gitmedi. İşte ev sahibimize söyledik, değişebilir misiniz gibisinden, kabul etmedi. Biz de e, bir arayışa girdik. Sonra Merve Hanım'la tanıştık. Geri dönüşüm yapabiliriz dedi, işte boya, boyayabiliriz dedi, kullanışlı olur vesaire dedi. Tabii eşim inanmadı, hani hiçbir şekilde olmaz dedi, hani bir görmem lazım vesaire. Sonra e, dükkanına gittik, konuştuk, yaptığı işleri gösterdi.
Sonra biz de evimizi boyatmaya karar verdik. Evimizi boyattık. Kapılarım kahverengiydi, bembeyaz oldu. Mutfak dolaplarım kahverengiydi. Gri ve beyaz boyattım. Çok kullanışlı, kullanıyorum. yedi sekiz ay oldu. Ve herkese de tavsiye ediyorum. Sonra Merve Hanım'la e, işte bu işe ben de yapabilir miyim dedim. Tabii ki de yaparsın dedi. Bir iki projeye beni dahil etti. Sonra ben de öğrenmeye başladım. O şekilde devam ediyoruz. Müşteriyken ekibe dahil oldum.